Düzgün atla da yukarıda kalma.
Ya bütün yemekleri sömürmüşsünüz. Bitti stamina, yarrağı yedik.
<laughs> Yemeğim yok canım bir gram. <laughs> Yolda yemişleri ye ye geliyor. <laughs> Otobon Faruk. Ben şunun profiline bir bakayım. Ne var burada? O kat. Maçatete. Maçatete varmış. Ne var lan orada? Vallahi abi ben burada geziyorum. <clears throat> Düşünsenize bir de buradan gidip oyunu bitiriyormuşum. Abi yapma. Oğlum bir sürü kişi var, yapma.
Hayır hayır, kaldıramam, dibinde bekliyor, kaldıramam seni. <laughs> Lan önüne vuruyor lan sana. Lan pişirin. Pişir. Pişir.
<laughs>
Amına koyarım. Taşı şunları. Gidiyoruz. Hadi. Taşı.
Yiyin onları, yiyin. <laughs>
Hadi. Hayatımız buna bağlı. Hadi gelsin lan. Kamp ateşi yok oğlum amına. Hayır oraya gitmeyin. <laughs> Orada bir şeyler.
Beyler lütfen paylaşalım.
Yemek. Götü benim amına. Lan gerek nerede amına?
Oh be. <laughs> Ben de yedim.
Lan nimeti amına.
<laughs>
Yemek yiyeceğim.
Two thousand years later. Day four.
Ya bırakın onu amına koyacağım. Bakın iyi izleyin. Ananı sikeyim. Yok arkadaşlar ona bir şey yapamayız.
Canım az.
Aa dur bir dakika.
Bak canım az böyle.
Et et. Lan et oğlum et et.
<laughs>
Nimetten kaçınmaz. Gelin şuraya gel lan.
Bak, ca- bak bak.
Gel üç, üç kişi sikerin arasını gelin şuraya.
Canım az, canım az. <laughs> Canım az böyle koşuyorum.
Yemek lazım ölüyor.
<laughs> Siper yatmış orada kamp ateşinde et bekliyor.
Arkadaşlar bakın. <laughs>
Ah yandı. Lan öldüm. Yardım et Spear.
Amına koydum ya buraya. Amını sikeyim, gitmiyorum, vazgeçtim.
Yardım et, yardım et.
Sikerler. Ananı sikerim. Buraya gelirsen ananı sikerim. Lan öyle ya.
Adam cebelli.
Orospu çocuğu. La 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 la. Sen diğerine kalır, sen diğerine kalır. Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Sen onu kaldır, sen onu kaldır.
A few moments later.
Tamam, sakin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kaldırıyorum seni, bir şey yok. Allah'ım yarabbim. Lan et kaçıyor, neyse.
Et kaçıyor. Ora ora ora.
Kardeşim, amına. Bu çocuğu.
Lan beni kaldırın.
<laughs> Beni kaldırın. Spear yatmadı ki aşağı.
Yattım yattım ölüyorum.
Nasıl yattı oğlum, ben ben de bug'a girdi.
Bana arkadan yaklaş öyle vuramıyor. Takılıyor haya şey yaratık.
Ora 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 ora.
Evet, amına. Amına. Kol bacak. Bastırma. Amına.
<laughs> Arkadaşlar daha ikincisi var. Nasıl ne yavaş konuşuyoruz? Lan nasıl yavaş konuşuyor?
İkinci et.
Lan ne oluyor? Canım az yapmayın.
İkinci et. Amına. Et.
<laughs>
Kapır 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 kapır. Arkadaşlar boş verin, o, o artık bir boka yaramaz. Onun ölüsünü sikeyim. Amına koyduğum. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Amına sikeyim. Gram zorlanmadım amına. Ora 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 ora. Gel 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 gel. Para lan para lan. Ömer Ömer direkt yukarı çık kanka, bir yere ananı sikeyim, yukarı çıkıyor lan bu da. Buraya gelin, buraya gelin, bana doğru gelin, bana doğru gelin. Burada şey var. Bir yer var la. Yara yedik oraya.
Amına koydum, gel oraya. Amına.
Ha, öldü lan. Ölmemiş. Ölmemiş. Ya yaptığımız şeye bak abi.
Orospu! Orospu bırak bizi! Bırak onu! Orospu!
Yardım edin.
Sekiz elinde blowjob ya piç! Amına koydum.
<laughs>
Sekiz kollu fahişe! Arkadaşlar çıkmamız lazım. Baba dersin. Aga çıkalım dışarıya, dışarıdaki o gölden girelim ya.
Boğulana kadar devam edelim.
Boğulana kadar devam ederiz. Gelin gelin.
Lan geliyor.
Gel abi.
Arkalayın şunu.
<laughs> Gel abi gel, biz burada yapamayacağız ya. Gel gel. Koş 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 koş. Orada şeyimiz yok. Ee, çıkış yeri yok abi. Yani şu andaki eşyalarla yapamayacağız.
Faruk yardım eder.
Lan adam düz duruyor lan. Lan adam ben de düz... Ha tamam. Koş koş.
Bende de o bak oldu.
Koş. Koş lan koş lan.
<laughs> Koşuşa bak.
Ya şurada bir şey yok mu ya? Ha ya.
Yo ora boş.
Malik Malik. Aa, aa! Sola, sağdan git sağdan. Amına koy. Vitesre, yeni vitesre. Koş koş koş.
Oh be.
Kendimize bağlar oğlum amına.
Alırız ki o.
Domuzu yeriz yeriz.
Yeriz yeriz. Olsa biz yiyeceğiz işte.
Aga hiç yemek yok ya. Ben ölümüne gidiyorum abi, o gölden gireceğim. Arkadaşlar ben sudan giriyorum.
Lan yeni de Oğuz var. Dokuz kollu var.
Allah emanet. Al.
Dokuz kollu var.
Lan suyun da şurada.
Ha domuz adam var, gelin gelin.
Ya.
La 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 la.
Ananı sikeyim.
Selam beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kanka mükemmel bir ortama düştün. Çok garip şeyler deniyoruz.
Solumuzdan ejderha geliyor solumuzdan.
<laughs> Solumuzdan, solumuzdan aşağı.
Yardım edin, yardım edin. Balta yok amık.
Dur lan, ne oluyor?
Lan iki orospu evladı geldi.
Vurma vurma.
Yardım!
Bunu koyduğum, vurup durma be.
Orospu evlatları geliyor. Aa!
Lan vurma, öldüm öldüm.
Arkadaşlar yardım edin. Bir orospu evladı var. Et et.
Evet. Evet.
Orospu. Ver amına. Amına koydu. Arkadaşlar ben bunu sikeceğim şimdi, bekleyin amına.
Yemek.
<laughs> Orospu.
<laughs>
Puh. Ulan koydum. Vala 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 vala. Aa! Ah. Ah, öldüm.
Kuş ete yamyamlık yapıyorum. Ay maşallah. Geyik eti var dört tane burada.
Bir tane bırakmazsanız götten vurduruyorsunuzdur.
Koş koş koş.
Bırakın lan. Kesenize bereket.
<laughs> Kesinize bereket.
Amına. Aa! Aa! Amına koyayım düşüyor orospu. Aa!
<laughs>